Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün on iki Mayıs Pazar. Sabah saat altı sıfır dört. Sarı yavrumuz dün akşam uçtu. on dakika uçtu. Güzel çalıştı. Videosunu yüklemiştim. Şimdi tekrar kaldıracağım. Bakalım neler yapacak. Haydi bakalım, bismillah. Yavrumuz kalktı arkadaşlar. Çok güzel bir hava var. Ara ara çekeceğim. Bakalım neler yapacak. Evet arkadaşlar, kuşumuz indi. Çok fazla uçmadı bu sabah. Akşama tekrar devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.